9 Ekim 15 Ekim tarihi arasında burçları neler bekliyor biraz onları konuşacağız. Merkür ve Plüton'dan aldığınız açılar bu noktada biraz risk içeren gündemleri gösteriyor. Bu dönem evliliğinizle ilgili alacağınız kararlar çok risk içeren konular olacağı için çoğu terazi burçları özellikle 1,5-2 senedir onlar da ilişkilerinde çok fazla kriz yaşıyorlar. İletişimsel olarak bir takım anlaşamadıkları durumlar, çözemediği durumlar, toksik ilişkilerle karşı karşıyalar. Bu dönem size en büyük önerim Venüs'le Satürn arasında sert bir açı var ve Satürn de sizin yönetici gezegeniniz. Bu da sizin birçok konuyla ilgili keskin ve sert enerjiler alacağınız bir hafta. Herkese merhabalar. Ben Karma Astrolog Ayça Aydın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da burç yorumlarınızı yapıyor olacağım. 9 Ekim 15 Ekim tarihi arasında burçları neler bekliyor biraz onları konuşacağız. Haftalık burç yorumları olduğu için çok uzun bir yorum olmuyor arkadaşlar. Çünkü haftalık etkiler değişmiyor. 14 Ekim tarihinde de Terazi burcunun 21 derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulmasının etkileri yine YouTube kanalımızda olacak ve burçları etkileri de YouTube kanalımızda olacak. Hemen sizi çok bekletmeden burçlarınıza geçelim. Güneş Koç ve yükselen koçlarla başladığımız zaman özellikle bu hafta sağlık konularınız gündemde olacak. Sağlığımıza çok dikkat etmemiz gereken bir hafta. Bazı sakarlıklara açık olabiliriz. Aynı zamanda beslenmeyle ilgili bir takım problemler yaşayabiliriz. Bir takım alerjik durumlar yaşayabiliriz. O yüzden hekim kontrolünde olmayı ihmal etmeyin lütfen. Aynı zamanda Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle beraber bir şeyleri daha iyi analiz ettiğiniz bir gündem bekliyor sizi. Belki ikili ilişkilerinizle ilgili nokta koymanız gereken gündemler olabilir ya da sorunlarınızı çözmek için bir masaya oturup konuşmanız gereken bir dönem olabilir. İlişkilerinizdeki düzelmeler veya ilişkilerinizle ilgili sonlanmalar da sizleri bekliyor olabilir. Çünkü Ekim tutulmaları sizi birinci derecede etkileyecek. Yeni imzalar, yeni ortaklıklar gibi konular gündeminizde. Fakat Merkür ve Plüton'dan aldığınız açılar bu noktada biraz risk içeren gündemleri gösteriyor. Biraz daha sağlıklı ve istikrarlı düşünerek hareket etmek sizler için daha hayırlı olacaktır. Çünkü sizler Mars yönetiminde bir burç olduğunuz için çok cesur ve dürtüsel davranabiliyorsunuz. Önemli iş ve girişimler üzerinde iyice düşünmeden hareket etmeyelim lütfen. Aynı zamanda bu dönem finansal alanınızdan bahsetmiştik. Yeni borçlanmalar, yeni krediler, yeni girişimler için de çok uygun bir hafta olarak görünmüyor. Bu girişimleri biraz daha ertelemekte fayda var diyebiliriz sevgili koçlar. Sizler için harika bir hafta olsun. 14 Ekim Güneş tutulmasının burcunuza olan etkileri yine YouTube kanalımızda olacak. Lütfen izlemeye devam edin.
Sevgili yükselen boğalar ve güneş boğalara geçtiğimiz zaman da özellikle iş ve evlilik konuları gündemde olacak diyebiliriz. Özellikle 2,5 senedir evliliklerinde aşamadıkları bir takım krizler olabilir bazı boğaların. Bunlarla ilgili sonlanma kararı almış olabilirler, sonlanma kararından vazgeçmiş olabilirler ama bu dönem özellikle son boğa akrep aksı tutulmalarını yaşadıktan sonra evliliğinizle ilgili konular daha görünür olacak diyebiliriz. Sizler de sevgili koçlar gibi finansal alanınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle spekülatif yatırımlar noktasında bazı işlemler yapıyorsanız risk almamaya özen gösterin. Aynı zamanda iş hayatınızla ilgili bir takım gelişmeler de tutulmayla beraber sizleri bekliyor. Bir takım boğalar iş veya kariyer alanında ani yön değişiklikleri yapabilir ve aniden eğitimler alarak mesleki yönden değişiklikler tetikleniyor da diyebiliriz daha doğrusu bunlara. Belki uzun zamandır bir iş yapıyor olabilirsiniz ama bir anda rotanızı değiştirip farklı bir işe girebilirsiniz. Bu dönem evliliğinizle ilgili alacağınız kararlar çok risk içeren konular olacağı için biraz daha beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Aynı zamanda iş alanınızdaki süreçlere baktığımız zaman siz başka bir işe girişim yapmak istemiyorsanız, devam etme kararı aldıysanız iş yerinizde bir takım problemler oluşabileceğinden dolayı ve Merkür'ün sert açısı olduğundan dolayı bu alanda biraz daha sessiz kalıp agresif çıkışlardan uzak durmakta da fayda var sevgili boğalar. Umarım sizler için de harika bir hafta olur diyorum. Güneş ikizler ve yükselen ikizlere geçtiğimizde ise ikizler bu dönem özellikle kendileri için neyin doğru olduğunu çok böyle bulamadıkları bir dönemden geçiyorlar. Bu hafta özellikle insanların onların hakkında düşündükleri noktasında çok kafasına taktıkları bir süreç de olabilir. Normalde ikizler burcu aslında çok söylenen şeyleri takan bir burç grubu değildir. Ama bu hafta biraz bunun melankolisini yaşıyor olabilirsiniz, yaşayacak da olabilirsiniz. Aynı zamanda otorite figürleriniz, babanız olabilir, patronunuz olabilir, yöneticiniz olabilir. Bunlarla bir takım anlaşamamazlıklar yaşanabilir. Bu konuda aynı zamanda tutulma Merküryen olacağı için ağzınızdan çıkan sözler biraz böyle abartı bir durum yaratabilir. Sonra da geri alamayabilirsiniz, bir gaf yapabilirsiniz. Lütfen bu alanda biraz daha sakin kalarak, iyice düşünerek konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bu dönem özellikle sizler için hem iç sıkıntınızın hem de çok manipülasyona uğradığınız bir dönem olabilir. İletişimi çok hızlandırmak isteyip bir yerde engel gördüğünüzde çok gerilebilirsiniz. Bunu yapmamak sizler için daha faydalı olacaktır ama elbette ki karar sizlerin.
Aynı zamanda bu dönem beklemediğiniz aniden çıkan bir takım borçlar olabilir. Bunlar da sizi çok fazla huzursuz edebilir. Bir anda ödemeniz gereken bir durum olduğu için kenara sıkışmış hissedebilirsiniz. Krediler evinizde biraz sıkıntılı olduğu için bu süreci daha az borçlanarak geçirmenizi tavsiye ederim. Sizler için de harika bir hafta olsun sevgili ikizler diyerek Güneş Yengeç ve Yükselen Yengeçlere geçelim. Özellikle sevgili yengeçler bu dönem kendi öz değerlerini anladıkları ve kaygılarından yavaş yavaş kurtulmaya başladıkları bir dönem. Belki birçok yengeç yer değişikliği, şehir değişikliği yapabilir. Eğer bir memuriyet gibi bir kadronuz varsa tayin isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bu dönem kendi iç huzurunuzu yakalamanız gereken bir dönem olduğu için belki spiritüel bir takım eğitimler alabilir, spiritüel çalışmalar alabilirsiniz. Bu süreç biraz daha özellikle bu hafta kendinizi inzivaya çekmek, dinlenmek, gerçekleri daha net görebilmek için iyi bir hafta. Çünkü Venüs'ün de Başak Burcu'na geçişiyle beraber biraz daha kendinizle ilgili öz değerlerinizin farkına varıp sosyal çevrenizde kim haklı, kim haksız, kim sizlere zarar veriyor, kim sizlerin iyiliğini düşünüyor, daha görünür olabilecek bir dönemden bahsediyoruz. Özellikle ev, aile, yuva konularında da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Çocuklarınız varsa veya sizler bir seyahat düşünüyorsanız ufak tefek sakarlıklara açık görünüyor. Yine aynı zamanda bu dönem biraz dikkatiniz dağınık olabilir. Eşyalarınızı bir yerlerde unutabilirsiniz veya ne yazık ki bir takım hırsızlık gibi gündemlerle karşılaşabilirsiniz. Kendi güvenliğinizi yaratmaya özen göstermenizde fayda var sevgili yengeçler. Umarım sizler için de harika bir hafta olur diyerek Güneş Aslan <laughs> ve yükselen aslanlara geçelim. Öncelikli olarak sevgili aslanlar bu dönem biraz daha kariyer alanlarında sıkışmış hissettikleri, fikirlerine değer verilmediğini hissettikleri bir dönem içerisine giriyor olabilirler. Aynı zamanda yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, belki akrabalarınızla ilgili iletişimlerinizde bir takım kopukluklar olabilir. Eğer aile içi miras konuları gündeminiz varsa, finansal olarak yani maddiyat olarak anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız bir takım konular olabilir. Burada biraz öfkeli olabilirsiniz. Sakin kalmakta fayda var diye düşünüyorum. Aynı zamanda ani plansız çıkan bir takım seyahatler olabilir ama bu seyahatlerin sonunda belki güzel bir iş başlangıcıyla da dönüş yapabilirsiniz. Zaten tutulma Merküryen bir tutulma olacağı için her burç için geçerli. Biraz konuşmalarımıza, pot kırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynı zamanda bu dönem elektronikle ilgili çok şanslı değilsiniz. 9 Ekim 15 Ekim haftasında hatta tutulmayı da içine alabiliriz. Yani 14 Ekim'de olacak tutulma ama etkileri devam edecek. Elektronik konularında biraz şanssız olabilirsiniz. Elektronik alımında biraz daha dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu dönem özellikle, hatta bu hafta harcamalarınıza lütfen çok dikkat edin. Çünkü bazı fiziksel değişimler istiyor olabilirsiniz veya estetik botoks gibi gündemleriniz olabilir. Tabii ki kişisel haritalarda bu faydalı mıdır, zararlı mıdır görebiliriz ama bu dönem gereksiz harcamalar sizi biraz ay sonunda çok fazla bunaltacağı için gereksiz harcamalardan uzak durmakta fayda var. Elektronikte şanssız olduğunuz kadar bu hafta biraz internet alışverişinde de şanslısınız. Giyim, kuşam gibi alışverişleri yaparken de iyice düşünüp karar verip öyle alışveriş yapalım sevgili aslanlar diyerek Güneş Başak ve yükselen Başaklara geçelim. Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Yani sizin burcunuza geçiyor. İkili ilişkilerde biraz sıkıntıların olduğunu konuşabiliriz. Biraz fazla detaycı, biraz böyle fazla didikleyen, alıngan, biraz fazla resmi bir dilimiz olabilir. Bu da biraz ilişkilerimizde hasar bırakabilir. 14 Ekim'de 21 derecede Terazi burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Terazi burcu ikili ilişkilerde dengeyi ve uyumu isteyen bir burç grubudur. O yüzden de hem Merkür de işin içinde olduğu için bu dönem karşılıklı ilişkilerinizde birbirinizi çok fazla kırabilirsiniz. Biraz zıtlaşabilirsiniz. Plüton'un orada bazı bir takım sert açıları da sizi enerjisel olarak yorabilir. Bu süreçlerde inzivada kalmak belki daha hayırlı olacaktır. Belki yine her zaman çok sevdiğiniz işinize odaklanarak, kafanızı oraya yoğunlaştırarak ikili ilişkilerde biraz böyle sakin kalıp ara vermek çok daha faydalı olacaktır. Bu dönem kişisel haritalarımızda değişkenlik gösterebilir ama 14 Ekim tutulması Merküryen olacak. Başak Burcu'nun yönetici gezegenidir Merkür. Finansal konularda da etkileyen bir tutulmadan bahsediyoruz. O yüzden sizler birinci derecede etkilenen bir burç grubu olduğunuz için finansal yatırımlar, riskli yatırımlar, yani borsa olabilir, kripto olabilir, spekülatif yatırımlarda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu dönem özellikle gaflete gelerek lütfen bir birikim yaptıysanız veya bir yatırımınız varsa bunu bozmamanızı da tavsiye ederim. Elbette ki karar sizlere aittir. Sizler için de harika bir hafta olsun sevgili Başaklar. Güneş terazi ve yükselen terazilere geçtiğimizde tutulmanın başrolünde elbette ki Koç burcu ve terazi burcu var. Birinci derecede etkilenen bir grupsunuz. 9 Ekim 15 Ekim tarihinde de sıkışmış enerjileri hissedeceğiniz bir haftaya doğru da gidiyoruz. Daha çok kendinize zaman ayırmanız gereken bir dönemden de geçiyoruz. Çünkü çoğu terazi burçları özellikle 1,5-2 senedir onlar da ilişkilerinde çok fazla kriz yaşıyorlar. İletişimsel olarak bir takım Aşamadıkları durumlar, çözemediği durumlar, toksik ilişkilerle karşı karşıyalar. Bu dönemler özellikle terazi burçları arasında ortaklı iş yapanlar varsa ortaklarıyla ilgili problem yaşayan terazi burçları da var. Bu dönem biraz sert enerjiler var, sert geçişler var. Zaten Plüton'un tutulmaya çok sert bir kontağı var. Merküryen bir tutulma ve Satürn üstünde gerçekleşen bir tutulmadan bahsediyoruz. Bu bizi ikili ilişkilerimizle ilgili çok fazla zorlayan bir tutulma. Bu noktada ne yapabilirsiniz? Odak noktanızı değiştirebilirsiniz mesela. Daha çok ikili ilişkilere yönlenmekten ziyade hobilerinize, keyif aldığınız eğlencelere yönelebilirsiniz. Daha çok kendinizi motive edebilecek şeylere doğru yönelebilirsiniz. Sizler de sağlığınızla ilgili bir takım zorlanmalar yaşayacağınız bir haftadan geçtiğiniz için bağışıklık sisteminizi özellikle güçlü ve diri tutmaya dikkat edin. Bu dönem size en büyük önerim Koç ve terazileri özellikle lütfen tartışmalardan, kavgalardan ve kaos ortamından uzak durun. Çünkü enerjinizin gerçekten emildiğini hissettiğiniz bir haftaya doğru giriyorsunuz. Zaten tutulmalar sizi yoracak bir enerjide. Çoğumuz kadersel bitişler yaşayacağız. Çoğumuz da kadersel başlangıçlar yaşayacağız. Venüs de Başak Burcu'na geçiyor. Sizin yönetici gezegeniniz aynı zamanda. O yüzden bir şeyleri çok didiklemeye çalışırken hem çok fazla kavgaya da meyil verebiliriz. Kendi enerjimizi de tüketebiliriz. Bu konuda bu hafta dikkat edelim. Sevgili teraziler, harika bir hafta olsun sizler için de diyerek Güneş Akrep ve Yükselen Akreplere geçelim. Özellikle tutulmada Plüton'un sert bir açısı var. Plüton da karma astrolojiye göre sizin yönetici gezegeniniz ve bu yüzden de haliyle birinci derecede sizler de etkileniyorsunuz. Çünkü gezegeniniz çok sert bir açıda ve sert bir kontak yapıyor. Sizler de bu dönem çok fazla sinirli ve gizli düşmanlarınızın görünür olduğu bir haftaya doğru giriyorsunuz. Özellikle bu dönem ne yapmalısınız? Merküryen bir tutulmadayız. Bir alım yapmak istiyor olabilirsiniz, bir satış yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir anda sinirlenip istifa vermeye kalkacak olabilirsiniz. Lütfen imzaladığınız bütün evrakları titizlikle ve detaylıca okumadan asla imza atmayın. Bir bilene danışarak hareket etmekte fayda var. Aynı zamanda değer göremediğiniz sosyal çevrenizdeki bir takım arkadaşlıkların keskin bir şekilde bittiğini göreceğiniz bir haftaya doğru gidiyorsunuz. Bu dönem çok fazla bir şeyleri sorgulamaya çalışırken sizler de teraziler gibi enerjinizi emebilirsiniz. İnanın ki bir müddet sonra her şey görünür olmaya başlayacaktır. O yüzden böyle sakin kalıp bu haftayı böyle inzivada geçirmek, inancımıza göre ibadet etmek, meditasyon yapmak, belki spor yapmak sizlere çok daha iyi gelecektir. Bu dönem tüm burçlar için geçerlidir ki güvenlik konularına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sizler de çok dalgın olabilirsiniz. Bir şeylerinizi bir yerde unutabilirsiniz. Değerli eşyalarınızı çok ortada da ayrıca bırakmamanızı tavsiye ediyorum sevgili akrepler.
Özellikle sevgili akreplerin bu dönem bacak bölgeleriyle ve mide bölgeleriyle ilgili bir takım hassasiyetleri olabilir. Herhangi bir şey hissettiğiniz anda bir doktor kontrolüne girmeyi de ihmal etmeyin lütfen. Sizler için de harika bir hafta olsun diyorum sevgili akrepler. Hemen ardından çok vaktinizi almadan güneş yayları ve yükselen yaylara geçelim. Öncelikli olarak yaylar bu dönem arkadaş çevresiyle ilgili gündemleri daha çok konuşacağı süreçler başlıyor. Belki çok fazla haksızlık gördüğü bir ortamın içerisinde olabilir. Kimseyi kırmayayım diye cevap veremediği bir takım insanlar olabilir. Bu insanlara artık eleme zamanının geldiğini söylüyor sistem size. Çünkü çok uzun zamandır belki de sizden çok daha yaşça büyük insanlar tarafından akıl veriliyor olabilirsiniz. Onları biraz kulak ardı ediyorsunuz gibi geliyor. Onları biraz dinlemekte fayda var. Özellikle sosyal çevre alanlarınızda ciddi bir temizliğe ihtiyacınız olduğunu da söylememiz gerekiyor. Bu noktada ikili ilişkilerinizle ilgili bir takım açılar aldığınız için hem evli olan yaylar hem sosyal çevresini çok aktif bir şekilde yaşayan yaylar demek ki bu dönem kimin ona değer verdiğini, kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu anlaması gereken bir dönemde diyebiliriz. Aynı zamanda bekar olan yaylar bu hafta sürpriz ilişkiye de başlayabilir ve böyle hayatın tadını da yavaş yavaş çıkarmaya başlayabilir. Bu dönemde ortaklı işler noktasında bir takım süreçler başlayabilir ama bir tutulmaya doğru gidiyoruz. Jüpiter'in pozisyonu da çok böyle iyicil bir pozisyon değil. Çünkü karma astrolojiye göre sizin yönetici gezegeninizdir. Bundan dolayı da biraz daha beklemekte sanki fayda var gibi düşünüyorum. Ama tabii ki bu hepimizin kişisel haritalarında değişebilir bir durumdur. Bu noktada aynı zamanda sizler de eğitim alan bir kişiyseniz, eğitimlerle ilgili yurt dışı seyahatleriniz veya şehir dışı seyahatleriniz gündeme gelebilir. Evli yaylar için de özellikle eş ve eş aile yakınları ile ilgili bir takım krizlerin gündeme gelmesi de afaki gözüküyor. Merküryen bir tutulmaya doğru gidiyoruz. Bizler de bu dönem sakin kalıp kendi iç huzurumuzu bozmadan devam etmek ve gereken sosyal çevre temizliğini yapmak belki de bizlere çok daha iyi gelecektir. Sizler için de harika bir hafta olsun diyorum sevgili yaylar. Ardı sıra Güneş Oğlak ve yükselen Oğlaklara geçelim. Öncelikli olarak iş ve kariyer alanında birinci derecede etki alacaklar tutulmadan ve bu haftada iş ve kariyer alanları ile ilgili bir takım gündemler olacak. Venüs ile Satürn arasında sert bir açı var ve Satürn de sizin yönetici gezegeniniz. Bu da sizin birçok konuyla ilgili keskin ve sert enerjiler alacağınız bir hafta. Özellikle iş alanınızda, yani çalıştığınız ortamda bir takım anlaşamamazlıklar gündeme gelebilir. Otorite figürleriyle anlaşamadığınız belli noktalar gündeme gelebilir. Sizler kariyer alanınızla ilgili özellikle ani kararlar verme noktasına kadar gelebilirsiniz. Aman ani kararlar vermeyin çünkü Tutulmadan sonra her şey çok daha görünür olacaktır diyebiliriz. Aynı zamanda bazı oğlaklarda kendi iş yerini kurarak yeni bir çalışma alanı yaratma kararı da alabilir, projeleriyle ilgilenmesi gerekebilir veya yeni ürettiği projeleri bir takım kişilerin önüne sunması gereken dönemler olabilir. Bu süreçlerde iyice düşünüp emin adımlarla ilerlemek çok daha sağlıklı olacaktır. Sizlere tavsiyem, özellikle Satürn'ün böyle bir kontak açısı varken sizler de çok öfkeli bir dil kullanabileceğiniz için biraz daha sakin kalmaya özen göstermeniz olacak. Eğer çocuğu olan bir oğlaksanız bu çocuğunuzla olan ilişkilerinizde de biraz sert yansıyabilir. Bu konuda da biraz dikkatli olmanızda fayda var. Bir takım oğlaklar bu dönem baba sağlığıyla ilgili bir takım gündemlerle ilgilenmek zorunda kalabilir ve aynı zamanda sizler de biraz böyle diz kapakları, dizlerdeki sıvılar, boyun, bel fıtığı gibi durumlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Herhangi bir şey hissettiğinizde doktor kontrolüne girmeyi ihmal etmeyin sevgili oğlaklar. Sizler için de harika bir hafta olmasını temenni ediyorum. Güneş kova ve yükselen kovalara geçtiğimiz zaman ise sevgili kovalar özellikle bu dönem biraz daha böyle 2024'te de öyle olacaktır. Biraz her şeyi yeniden başlatma enerjisiyle yaşıyorlar. Yeni bir sayfa açmak, yeni çevre, yeni bir ev veya yeni bir iş hayalinde olabilirler. Belki çoğu kova bu dönem sosyal medyada bir takım girişimler yapabilirler, yeni ticari anlaşmalar yapabilirler, mesleki noktada bir takım değişim kararları alabilirler. Fakat bu süreçte en çok dikkat etmemiz gereken nokta ise 14 Ekim tutulması, çünkü sert bir tutulma. Hem Satürnyen hem Merküryen bir tutulma, hem Plüton'un sert bir açısı var. Bir şeyleri çok kararlıca düşünmek ve birden fazla iş yerine bir tane işi bitirip diğer işe öyle odaklanmanız olacak. Çünkü birden fazla işi bir anda yapmak isteyip her yere koşturmaya çalıştığınızda zihniniz çok çabuk karışabilir. Çünkü Merkür de işin içerisinde sizin biraz kafanızı karıştırabilir. Çünkü hızlı bir gezegen ve hızlı bir enerjisi var. O yüzden de zihinsel anlamda baktığımız zaman tek bir konuyu odak haline getirirseniz çok daha başarılı olabilirsiniz. Bu dönem aynı zamanda açık düşmanlar evinizde bir hareket var. Sizlere çok fazla saldırmak isteyen insanlarla karşılaşabilirsiniz. Hakkınızda birçok şey duyabilirsiniz. Bunlara çok da aldırmayın derim. İnanın ki herkesin hayatında olan bir şey. Ticari faaliyetler alanında özellikle bu dönem çok şanslısınız. Değerlendirmek istediğiniz bir takım gündemler varsa tabii ki desteği bir böyle bu işi bilen birinden desteği alarak hareket etmekte fayda var. Çünkü bazen sizler çok marjinal girişimler yapıyor olsanız da ani davranabilirsiniz. Bir hataya meyil vermeyin derim.
Aynı zamanda bu dönem aile travmalarınızla ilgili, belki çocukluk travmalarınızla ilgili bir takım gündemler çok zihninize düşecek olabilir. Tabii ki inancınız varsa, yani seviyorsanız spiritüel alanlarda bilinçaltı çalışmaları almanızı da sizlere tavsiye ederim. Uzun zamandır devam eden bir ilişkiniz varsa, bu biraz toksik hale geldiyse 14 Ekim tutulmasıyla beraber belki sonlandırma kararı alabilirsiniz. Sizler için de harika bir hafta olsun sevgili kovalar diyerek zodyan son burçları olan balıklara geçelim. Güneş balıklar ve yükselen balıklar. Özellikle bu noktada biraz daha finansal konularınız gündemde olacak. Vergiler, krediler, borçlar eviniz çalışıyor olacak. O yüzden de bu dönem sizler yeni bir borçlanma yaparak yeni bir girişim yapmak istiyor olabilirsiniz, isteyecek olabilirsiniz. Ama Neptün'ün de sert geçişleri biraz sizi aldatıcı veya aldanmaya meyilli hale getirebilir. Çünkü Neptün karma astrolojiye göre sizin yönetici gezegeniniz. Evet, iyi bir temizlikçidir, güçlü bir gezegendir ama bazen aldatabilir de, yanıltabilir de. Böyle yanılgılara düşmeden evvel iyice düşünüp hareket etmek, atılım yapmak çok daha iyi olacaktır. Aynı zamanda bu dönem huzursuz olduğunuz bir takım konularla ilgili veya iş yerinizle ilgili hakkınızı alamadığınız bir takım gündemlerle ilgili bir hukuksal süreçlere girmek istiyor olabilirsiniz. Bu dönem elbette ki kişisel haritalarda değişkenlik gösterebilir ama Terazi burcunun özellikle tutulmada gündemde olmasıyla beraber hak, hukuk, adalet arayışı sizleri bazen bir noktada yanıltabilir. Hukuksal kararlar vermeden önce de aynı finansal konuları gibi iyi düşünmek, istikrarlı adım atmak iyi olacaktır. 2024 yılı balık burçları için özellikle önemli yıl, hedeflerine ve hedeflerine doğru giden projelerini gerçekleştirdiği bir yıl olacak. O yüzden bu Ekim ayı ve tutulmalarla beraber hayalinizde olan o projelerinizin artık tasarımlarını yavaş yavaş tanımlamaya ve tamamlamaya başlayın. Çünkü artık 2024 yılına doğru giderken Ekim ayı sizin için çok önemli. Kendinizi değiştirmek ve dönüştürmek konularındaki adımları bu ay, bu hafta yavaş yavaş atmak sizi güzel bir düşünceye doğru götüreceğinden hiçbir şüpheniz olmasın. Bu dönem sizlerin de harcamalarında bir takım artışlar görünebilir, ani para kazançları ve ani çıkışlar görünebilir. O yüzden de harcamalarımız konusunda da biraz dikkatli olup fazla maymun iştahlı olmamaya gayret etmekte fayda var. Umarım sizler için de harika bir hafta olur sevgili balıklar. Öncelikli olarak dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Elbette ki genel bir yorumdur. Herkes aynı etkiyi almayabilir ama her burç için sağlık, mutluluk, huzur ve keyifli gün olmasını, keyifli bir hafta olmasını temenni ediyorum.
14 Ekim gerçekten önemli bir tutulmaya eşlik ettiğimiz bir gün olacak. 21 derece Terazi burcunda gerçekleşecek. Hem Merkür baskısı, Plüton'un dik açısı, Satürnyen bir tutulma, oldukça karışık bir gökyüzü var. Bu tutulma kimimizin hayatında kadersel başlangıçlar, kimimizin hayatında da kadersel bitişlere sebebiyet verecek. Tabii ki 14 Ekim tutulmasının genel etkileri ve burçlara etkileri YouTube kanalımızda olacak. Buraya kadar dinlediyseniz ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da alt kısma yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerden çok talep geldiği için ben haftalık burç yorumlarını yapıyorum. Normalde çok yaptığım bir şey de değildir ama sizler çok seviyorsunuz ve keyif alıyorsunuz benim anlatmamdan diye sizleri kırmadan her hafta ekran başına geçmeye özen gösteriyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sevdiklerinize göndermeyi de unutmayın. Aynı zamanda kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum yorumlarda çok gördüğüm için. Sevgili arkadaşlarım, danışmanlıklar için Instagram sayfamızda hemen profilimizde hem web sitemiz hem de WhatsApp iletişim hattımız var. Tek bir tıkla bizlere ulaşabilirsiniz. Oradan randevularınızı oluşturabilirsiniz. İnanın çok basit ve kolay. Çünkü yorumlara yazıyorsunuz sizden nasıl randevu alacağız diye ama bunlar Instagram'daki profilimizde var. Instagram adresimiz Astrolog Ayça Aydın olarak geçiyor. Hepinizi beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.